TYT kimya sorusuyla devam ediyoruz. Soruda 72 gram H2O'nun yani suyun analizi yani elementlerine ayrışması verilmiş. Şimdi burada <clears throat> şurada bilmeniz gereken 72 gram suyun kaç mola karşılık geldiğini bilmeniz gerekiyor. Suyun moleküler ağırlığı nedir? 18'dir. 72'de 18 kaç defa var? 4 defa var. O sebeple ne olacak? 4 mol suyumuz var burada. Bakın 4 mol su tepkimeye girecek. Ve bu karışımda normal şartlarda hacmi 67,2 litre oluyor. Bu ne demek? Kaç mole karşılık geliyor normal şartlarda? 1 mol 22,4 litreye karşılık geliyor. O zaman totalde 3 mol gaz açığa çıkacak. Bakın baktığınız zaman tepkimenin denkleştirilmesinde katsayılar 2'ye 1. O zaman ne olacak? Aslında burada 2 mol hidrojen, 1 mol oksijen açığa çıkacak. Bu ne demek? O zaman başlangıçta harcanan miktar ne olmuş olacak? 2 mol su ayrışmış olacak. Bakın başlangıçta 4 mol vardı. 2 molü harcandı. 2 molü kaldı. O zaman yüzde kaçı ayrışmış? %50'si. Bakın tepkime %50 verimle gerçekleşmiş. Bakın direkt şık Adana. Ama diğerlerini de kontrol edelim. 4 mol H2 oluşur değil, 2 mol H2 oluşur. 1 mol O2 oluşur. 18 gram değil, 2 mol olduğu için 36 gram su açığa çıkar, artar ve aynı zamanda 36 gram da tepkimeye giriyor. 3 mol tepkimeye girmemiştir, 2 mol tepkimeye girmiştir H2O. Bunlar da yanlış olduğunu böylelikle teyit etmiş olduk. Soru basit, sadece dikkat istiyor. İşlem yaparken dikkatli yapın. Basit işlemleri sınav esnasında heyecanlanıp yanlış yapabiliyorsunuz. Bunlara dikkat ettiğiniz müddetçe soruyu çözmeme ihtimaliniz yok. Bu soruda ilk şıkka koymuşlar doğru cevabı. Eğer eminseniz ve matematiğinize güveniyorsanız ve kimyanıza da güveniyorsanız direkt A şıkkına gidebilirsiniz. Diğer şıkları kontrol etmenize gerek yok.